Hey, ne oldu Şahzaib? Yoksa hala üzgün müsün? Seni böyle görmek istemiyorum ben. Neden düşmanlara mutlu olma şansı veriyorsun?
Kimse umurumda değil anne.
Senin umrunda değil. Ama ben senin annenim ve insanları önemsiyorum. Nimra ile evlenmek üzeresin. Biraz pozitif düşün. Mutlu ol, enerjik ol. Oğlum bunu yapmaya mecbursun. Bana daha önce şans vermedin. Ama şimdi kalbimin tüm arzularını yerine getireceğim. Ve oğlum bu konuda desteğin gerekiyor.
Ne istersen yap anne. Rıza senin yanında.
Aa, evet, Rıza burada ama yani...
Teyze bırak onu. Her şeyi birlikte halledeceğiz. Bu zaten ablamın düğünü.
Ne isterseniz yapabilirsiniz. Ben biraz meşgulüm. Şimdi çıkmam gerek.
Oğlum bari kahvaltı yap.
Aç değilim. Sağ ol.
Kahvaltı etmeden çıktı.
O kız oğlumu tamamen çıldırttı.
Hiç oğluna yanlış yaptığını düşünmüyor musun anne?
Asıl yanlışı o kendine yaptı. Benimki bunun yanında çok basit.
Bu onu zorla evlendireceğin anlamına gelmez.
Senin kafan çalışmıyor mu ha?
Hayır teyze. Aklı sadece bize karşı çalışıyor.
Benim yerimde kardeşin olsa yine bunu mu söylerdi?
Evet. Çünkü zorla alınan bir şeyin hiçbir zaman senin olamayacağını gayet iyi biliyorum. Unuttuğunuz bir şey var. Abim de bir insan.
İsra, beni her gördüğünde kaçıyorsun. Sen bunu yaptıkça Şahzaib'in şüphelerini gerçeğe dönüştürüyorsun. Ayrıca kendimi suçlu hissetmemi de sağlıyorsun. Beni hatalı buluyorsun.
Senin bir hatan yok. Beni sevdiğini iddia eden adam beni umutsuzluk içinde bıraktı. Başkasını nasıl sorumlu tutarım?
Böyle düşünüyorsan neden kaçıyorsun? Seni aradığımda cevap vermiyorsun.
Çünkü bunu yapmak istemiyorum.
İsra, seni önemsiyorum.
Senin neyin var? Senin bu sempatine ihtiyacım olmadığını anlamıyor musun? Niye evime geliyorsun? Git buradan. Git!
Ne oldu İsra?
Aha. Sizi bir arada bulmam iyi oldu. Ayrı ayrı konuşmak zorunda kalmayacağım. Şahzaib'in kararı size ulaşmış olmalı. Çok yakında İsra'dan boşanıp yeğenim Nimra ile evlenecek. Düğün davetiyesi herkesten önce en kıymetli kişiye verilir. Ve benim için senden daha kıymetli biri olamaz. Al bakalım. Şahzaib'in davetiyesi.
Her kız benim evimin gelini olamaz. Ben de bu yüzden bu kez evime kaliteli bir gelin alıyorum.
Annemin bana verdiği terbiyeyi unutmadan hemen bu evden çekip git.
Senin gibi birinden daha ne beklenebilir ki? Öncelikle şunu anlayın. Artık kız kardeşinin oğlumun hayatında yeri yok. Anlaşıldı mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.